Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber güzel bir kara lahana sarması yapacağız. Umarım bu tarifimi dener ve beğenirsiniz.
iki adet büyük boy soğan. Bir de iki diş sarımsak. Bir tatlı kaşığına yakın tuz ekliyorum. Yaprakları haşlamak için.
iki buçuk su bardağı pirinç kullanıyorum. Yaprakları güzelce sıcak suda haşlıyorum. Bir iki dakika bekletmeniz yeterli. Rengi dönünce anlarsınız zaten piştiğini. Çok da pişirmenize gerek yok. Güzelce soğuk suda şokladım.
İlk olarak buzluğumda güzelce şöyle hazırladığım reyhanlarım var. Taze taze. Şöyle buzlu buzlu atacağım. En son baharatlarını ekliyoruz ki daha lezzetli olsun. Şöyle bir tutam reyhan ekliyorum. Bir tutam taze nane ekliyorum. Şöyle nanem var. Bir tutam da nane ekledim. Sizin böyle buzluğunuzda taze yoksa kurutulmuş olanları da ekleyebilirsiniz. Ama nacizane fikrim böyle yazın hazırlayıp buzluğa atmak çok güzel oluyor. Kışında böyle buzlu buzlu pişirirseniz bozulmaz. Bir de kişnişim vardı böyle ufak ufak doğradığım. Bunları çorbalara falan da ekliyorum. Şöyle bir tutam da kişnişten ekliyorum. Bir de maydanozum vardı. Neredeyse maydanozum bitmiş artık. Biraz maydanoz ekliyorum. Hem böyle daha da kolay oluyor, pratik oluyor. Şimdi ekledim. Güzelce karıştırıyorum. Buzlu buzlu kullanırsanız bozulmaz. Hani tadında donmuşluk falan, böyle buzlu kokusu falan da gelmez. Güzelce karıştırıyorum. Karabiber ekliyorum. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar da yeni bahar ekliyorum. Bahar karabibere çok benzer ama tadı çok güzel, çok farklı. Hatta şöyle biraz daha ekleyeceğim.
Eklediklerim bu kadar. Ve güzelce karıştırıp demlenmeye bırakacağım şimdi. Böyle biraz da baharatlarıyla dinlensin. Harcım bu şekilde oldu. Güzelce karıştırdım. Biraz dinlenip soğuduktan sonra beraber sarmaya başlarız. Yaprağımı güzelce haşladım. Soğuk suda şokladım. Eğer soğuk suda şoklamazsanız böyle üst üste kalacağı için böyle cıvık bir görüntü olur. Onun için güzelce soğuk suda durulamamız gerekir. Şu damarlı kısımları ilk olarak alıyorum şöyle. Şöyle. Hani sarılması daha kolay olsun şöyle. Şimdi ikincisini göstereyim nasıl yaptığımı. Bu yaprağın düz kısmı, bu da arka yüzü. Şöyle arka yüzünden şu damarlı kısımlarını kesiyorum. Böyle yaprağın şekilsiz şükürsüz olduğuna bakmayın ama çok güzel. Yani güzel bir lezzeti var. Şöyle damarlı kısmını aldım. Bakın şöyle. Hani kolay sarılsın diye. Harcım iyice güzelce demlendi. Şöyle güzelce daha karıştırayım. Tuzunu, baharatlarını istediğiniz gibi hazırlayabilirsiniz. Ama benim bu hazırladığım, buzlukta hazırladığım taze baharatlar çok güzel lezzet verir. Şöyle güzelce yaprağımı alıyorum. Şöyle ortadan ikiye ayırıyorum. Şimdi çok ince sarmak istiyorsanız harcından az eklersiniz. Ne orta, böyle çok ne ince olsun ne kalın olsun gibisinden sarmak isterseniz de şöyle güzelce bir tatlı kaşığı kadar. Şimdi ilk olarak şöyle bir sardım. Böyle büke büke sarıyorum. Şöyle yanlarından çıkıyor. Sizi korkutmasın. Şöyle. Şöyle yanlarını şöyle kapatabilirsiniz. Bunu da aynı şekil. Şöyle inceden büktüm. Bakın. Minicik. Şimdi bu şeye geliyoruz. Diğer yaprağa geliyorum. Şimdi şu tarafa alayım. Şu taraf boşlukta kalmış. Şöyle şu kalanları böyle altına koyabilirsiniz. Ben zaten şeyi koydum. Yapraklarını koydum. Şimdi güzelce tekrar yaprağımı aldım.
Şöyle güzelce. Şöyle sıka sıka. Şöyle. Bakın çok güzel sarılıyor. Şu taraf kaldı ya böyle. Şunu da şöyle yapabilirsiniz. Şu tarafta. Çıkmaz zaten de. Şöyle. Şu sarılan son bölgeyi böyle tencerenin tencere yanına alayım. Şöyle yapraklarından koydum. Zaten kısık ateşte pişireceğimiz için dibine yapışmaz da yine de şöyle dizeceğim zaten. Yani şu çizgili en son yaprağı serdiğimiz kısım şöyle arka gelecek şekilde diziyorum. Şöyle de yapabilirsiniz ama böyle gerek yok ya. Şöyle daha güzel durur. Ben böyle sereyim. Şimdi güzelce diğer kalan kısımlarını sereceğim. Şu yaprağı da ayırmıştım. Bakın buna kadar şekilsiz. Bunu nasıl sarabiliriz diye. Belki kafanıza takılabilir. Mutfağa yeni girenler için falan. Şimdi yine böyle bunu da ayırdım. Şöyle ikiye. Şöyle. Şimdi bir tatlı kaşığı ekliyorum şöyle. Biraz daha da koyabilirim. Şimdi şu şekilsiz tarafını şöyle düzledim. Şöyle sıka sıka çevirdim. Bu yanlar biraz kaldı. Hani buraları pişmemiş olarak düşünmeyin. Hepsi eşit derecede pişecektir zaten. Şöyle bakın. Şimdi bunu da sereyim güzelce size göstereyim. Şimdi bu parça başka bir parçayla da birleştirebiliriz. Şimdi başka bir yaprak alıyorum. Bu tarafı böyle biraz fazla haşlanmış. Yani haşlanmamış da yırtılmış daha doğrusu. Şu tarafı alıyorum. Şöyle güzel ikiye bölüyorum. Şimdi bu böyle kalsın. Bunu da değerlendireceğim. Şu yaprağı güzelce yayıyorum. Şimdi ona destek olsun değil mi? Şunu güzelce aldım. Bütün harcımı. Güzelce bunu da sarıyorum şöyle.
Şöyle içine güzelce katlayayım. Şöyle sıka sıka serdim. Şimdi şu boş kalanlarına doldurayım etrafını. Bu da böyle oldu. Şöyle. Şimdi bu tarafı nasıl yapacağım? Tabii atmıyoruz. Önce şunun şu kalın kısmını alıyorum. Başka bir yaprağı yine bunu da onaracağım. Böyle ziyan etmeye etmeyerek güzelce sereceğim. Şimdi bu tarafa da bir parça uyduracağım ama aslında gerek yok. Şu kısmı bir kesmek istiyorum. Şu damarlı kısmı. Tamam. Bunu da tencerenin dibine atıyorum şöyle. Bu tam sermelik için iyi, yeterli. Şu tarafa yama yaptım bunu da. Tekrar bir tatlı kaşığı alıyorum. Yani yaprağım bozuk seremem gibisinden değil. Hepsini birbirine yama ede ede. Bazı yapraklarım da çok güzel. Onları da kendi başına sereceğim zaten. Şöyle. Bakın şöyle çıktı birazcık. Şöyle dıştakini içe doğru. Şöyle. Şöyle serdim. Şimdi şunları da tencerenin dibine koyuyorum. Başka bir yaprak daha göstereyim. Bu yaprağım çok güzel. Güzelce şu damarlı kısmını kesiyorum tekrar. Tamam. Şu damarlı kısmını artık koyabilirsiniz. Bunu da tekrar böyle. Şöyle ikiye bölüyorum. Şimdi ben oturarak güzelce bunları sereceğim de. Sereceğim diyorum ya, saracağım da. Şimdi şöyle güzelce iki pay olarak ayırdım. Önce sıkıyorum, sonra şöyle. Aslında harcı çok az oldu ya. Hiç ele bile gelmedi hepsi. Neyse biraz da ekleyeyim. Böyle bütün hepsiyle size gösteriyorum ki siz de yapın kolaylıkla. Hı, şimdi daha güzel oldu, dolu dolu. Sarı yaprak yemeyelim değil mi? Bunu da güzelce böyle dıştan içe katlıyorum. Şöyle minicik. Ben biraz ekledim.
Şu damarlı kısmı gelmiş. Şöyle keselim birazcık. Şunu da içe doğru kıvırdım. Böyle bitti. Bakın. Şöyle tenceremin dibine güzelce yerleştireceğim. Sarmalarımın hepsini güzelce sardım. Şimdi demleme usulü güzelce sarımsakları böyle dilim dilim yapıyorum. Sarımsakları böyle aşırı aşırı lezzetli oluyor. Denemediyseniz mutlaka deneyin derim. Allah, bir tane düştü. Neyse, onu alıp yıkayacağım şimdi. Şöyle güzelce dilim dilim doğradım. Bunu da alıp yıkayacağım şimdi. Bunu da güzelce ekliyorum. İç harcım hepsi iki buçuk su bardağından yaptım ya pirinç. Hepsi yeterli geldi. Şimdi tavama birazcık yağ aldım. Zaten tenceremde de tavamda da yağ vardı. Şimdi bir kaşık salça ekleyeceğim. Şöyle az biraz salça ekledim. Çünkü içerisinde olduğu için fazla eklemenize gerek yok. Güzelce bu salçayı kavuracağım. Birazcık tuz da döküyorum ki salça güzelce dağılsın. Yemeğinizin tadına göre de su eklersiniz. Tuz eklersiniz pardon. Şimdi güzelce soğuk su ekliyorum. Suyunuz çok kaynar olmasın ki güzelce sarmalar da pişsin. Taşım hafiften salçalar güzelce eridikten sonra sarmayı ekleyeceğim. Şu siyah olanlar da reyhanın rengi, yani bir şeylik falan yok. Yanmalık durum yok. Kaşıkta da var hatta. Onlar reyhan. Şimdi güzelce sarmamı alıyorum. Güzelce bu suyu her tarafına gelecek şekilde döküyorum. Biraz daha su ekliyorum. Çünkü hiç su yarısına bile gelmedi. Şimdi bu salça ve yağı ziyan etmemek adına spatula ile güzelce sıyıracağım. Bakın.
Şöyle ziyan olmadı. Dediğim gibi şu siyahlıklar reyhan. Bir yanma falan olmadı. Şöyle güzelce sıyırdım. Yıkamasam ne yapsam tertemiz oldu <laughs> diyormuşum. Neyse şöyle güzelce sıyırdım. Şimdi benim bu sıcak havalarda bu soğuk soğuk esprilerim olmasa ne olur yani. <laughs> Şimdi yemeğimi güzelce aldım ocağıma. Kısık ateşte olacak. Acelem yok zaten. Ee, kendi haline pişebilir. Şimdi sarmalarımız güzelce böyle aynı böyle yeşilimsi durması için, böyle hiç kararmaması için şu kalan yaprakları, bir de böyle kök kısımları falan vardı. Onların hepsini güzelce bunun üzerine koyacağım ki hiç tabak koymadan, çünkü bazen tabak koyunca da kararıyor. Bunu güzelce böyle buraların hepsini yayacağım.